Geldim.
Ha çıkıyorlar bak hadi. Ha Memoli sen ne güzel olmuşsun böyle ha. Hani balaya gider gibi. Ha.
Sağ ol.
Aman Belgin Hanım bu ne güzellik böyle.
Olmuşsun.
Gözlerimi kamaştırdınız.
Nasıl efendim?
Memoli ben az önce Belgin Hanım'a, Belgin Hanım bu ne güzellik böyle gözlerimi kamaştırıyorsunuz demedim değil mi?
Galiba dedin şef.
Ama ben onu sadece içimden söylemek istemiştim.
Ne yazık ki artık çok geç şef.
Bakın Belgin Hanımcığım, ben size şey demek istemiştim yani.
Neyse neyse efendim. Geç kalıyoruz galiba. Herkes tamamsa gidelim artık ha?
Belgin Hanım çok haklı. Geç kalmamız benim mürvetim açısından çok tehlikeli de.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Şu son engeli aşalım. 10 dakikada deryadayız hadi.
Tamam.
Son engel mi?
Ne demek istedi bu?
Ah! Baba ışıklar söndü.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ne?
Görüyoruz oğlum herhalde ışıkların söndüğünü.
Ben gideyim düğmeye basayım.
Hayır dur köylü kızı. Böyle karanlık olması daha iyi.
Niye?
Düşmanın görüş mesafesini azaltmış oluruz böylece.
Düşmanın mı?
Biliyor musunuz Belgin Hanımcığım, onlara bildikleri her şeyi ben öğrendim.
Nasıl?
Memoli, Cem, siz önünüze bakın.
Hadi yürüyün. Durun, kimse kıpırdamasın.
Ne oldu baba?
Güzin ablanın sesini duyar gibi oldum.
Ha, anlıyorum.
Ne olmuş ya?
İleride tehlike varmış.
İleride tehlike mi varmış?
Evet. Memoli diyor ki burada bir süre kamp kuralım diyor.
Ha, anlıyorum.
Cem rahat bırak kızı.
Korkunun ecele faydası yok. Ben karanlıkta daha fazla duramam. Benim karanlık korkum vardır.
ya, Ablacığım yapma ya. Ya abla vallahi basacağız şimdi.
İşte bu kadar. Bakın hiçbir şey yok ortada düğme falan.
Bakın hiçbir şey yok ortada düğme falan.
Burada düğme falan yok görüyorsunuz.
Burada düğme falan yok görüyorsunuz.
Şşt. Zeynep o kadar bağırma, düğme falan yok ama duyacaklar şimdi bizi.
Kusura kalma abla.
Sessiz sessiz yavaş yavaş inelim merdivenlerden, hiçbir şey olmaz, hadi hadi.
Vallahi burada düğme falan yokmuş ya. Belgin abla haklı ya.
Tamam tamam hadi gidelim, bir an önce gidelim.
Abicim haklı Belgin abla, yok işte düğme burada.
Al şu torbalardan birini.
Oo, Memoli abimler gelmiş. Yandık işte ya.
Ya Rambocum biz gelmedik. Siz geldiniz abicim, burada duruyorduk ya.
Vallahi apartmandan girdiğimden beri içime bir şeyler doğuyordu. Bizim kapıdan birileri mi geçiyor diyordum. <laughs> Sizmişsiniz meğer.
Ne? Ya Güzin ablacığım nasıl apartmana girdiğinden beri içine doğuyordu ya?
Oo, Başkomiserim de buradaymış.
Tabii.
Ne yapacağız şimdi ya?
Özledim başkomiserim.
Sağ ol versin.
Ya baba ne olur gidelim ya, ne olur gidelim ya.
Cem doğru söylüyor Memoli, gideceksek gidelim.
Rambo bak şimdi biz bir yere gidiyorduk, çok geç kaldık tamam mı? Şimdi müsaade et gidelim. Ben sana söz veriyorum, yarın sabah oturup seninle Meleğe şiir yazacağız, tamam mı?
Tamam anlaştık.
Melek kim Memoli?
Hii.
Ya Melek Rambo'nun sevgilisi işte şef.
Öyle mi?
Aslında başkomiserim sevgiliden çok nişanlısı da diyebiliriz.
Nişanlısı mı?
Bir 10 dakikanız varsa ben her şeyi size en baştan anlatabilirim.
Sizi tebrik ederim Kemal Bey. Geç kaldığımız şu anda en son sorulması gereken soruyu sordunuz Berk'e.
Ben bir şey demedim ki ben. Melek kim dedim sadece.
Şimdi ben polis akademisi sınavını kazanınca...
Sen polis akademisi sınavını mı kazandın?
Aa Memoli abi, siz benim polis akademisi sınavını kazandım başkomiserime anlatmadınız mı?
Hayır, senin aşk hikayelerini anlatmaktan ona fırsat kalmadı Rambo'cum yani.
Oo, başkomiserim siz bayağı gündemin gerisinde kalmışsınız.
Açamadı mı?
Gündemin gerisinde mi kalmışım?
Şimdi aslında Melek bizim apartmana taşındığında böyle başkomiserim ilk gördüğüm anda
Aa, madem bu akşam burada böyle laflıyoruz, en iyisi ocağa ben bir çay koyayım.
Aman,
<laughs>
Ne?
aman abla, aman aman bizim çok
Çay mı?
güzel gözleri vardı.
acelemiz var lütfen.
Anne zahmeti olacak canım.
Öyle güzel gözleri vardı ki inanamazsınız başkomiserim.
Alt tarafı bir çay. <laughs>
Bir görüştük.
Ya ben zahmet olacak diye bir şey dedim mi ya?
Ondan sonra Belgin teyze anlattı.
Demedi.
Memoli, Memoli, Memoli yetiş!
Sonra oğlum dedi bana.
Birazcık daha dayanın başkomiserim, az kaldı.
Bak dinle dedi.
Tamam tamam siz kaçın, ben onları oyalarım hadi.
Tabii ben vurulunca Melih'e döndük Melih'e.
Ne?
Ondan sonra başkomiserim Belgin teyzeyle mektup yazmaya başladık Melih'e.
Ya ne bileyim, savaş filmlerinde de hep öyle derler ya. Yani biri hep kendini feda eder.
Ah Melih'in öyle güzel gözleri var.
Açıldı işte.
Bir görseniz var ya.
Ayrıca çok şanslısınız biliyor musunuz?
Allah'ım, Allah'ım o ne gözler Allah'ım.
Daha bu sabah yeni su böreği yapmıştım. Hepimiz birlikte yeriz ha.
Aman yarabbim.
Ne?
Çok seviyorum,
Su böreği mi?
Ne böreği ya?
Berk hadi yavrum, hadi yardım et de sandalyeleri çıkartalım hadi birkaç tane.
çok seviyorum başkomiserim. Çok seviyorum, deli gibi seviyorum.
Belgin Hanımlar ayakta kalmasınlar değil mi?
Polis akademisini de kazandım zaten biliyorsunuz.
Ya ne sandalyesi ya?
Tabii Melek'le birlikte kutladık bunu.
Aa, Kemal Bey siz de öyle taşa oturmayın.
Çok sevindi Melek de.
Karnınız ağrır sonra. Hadi kalkın kalkın.
Tamam oturma.
Hadi yavrum hadi yardım et bana çabuk.
Başkomiserim hemen geliyorum, kaldığımız yeri unutmayın tamam mı?
Tamam unutmam. Unutmam Berk, unutmam.
Koşun koşun. Aa durun. Araba şu tarafta ya, şu tarafta. Şurada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.